O zaman bugün ben biraz Kur'an okudum. Nahl suresi okuyayım mı? Son kısımlarını. Son 15-16 ayetini. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın sizi rızıklandırdığı şeyden helal ve temiz olarak yiyin. Eğer yalnız ona ibadet ediyorsanız Allah'ın nimetlerine şükredin. Bakın buradan sonraki iki ayet, peş peşe gelen iki ayet çok önemli. 115 ve 116 Nahl suresi. O size ancak şunları haram kılmıştır. Ancak ifadesi çok önemli. Leş, kan, domuz eti, Allah'tan başkası adına kesilen kurban. 4 tane. Bununla birlikte zorda kalan başkasının hakkına tecavüz etmemek, sınırı da aşmamak şartıyla bunlardan yerse Allah bağışlayacak, merhamet edecektir. Şimdi sadece 4 tane haram gıdayı saydı Allah. Leş, kan, domuz eti, Allah'tan başkasına adak edilen kurban. Bir sonraki ayet diyor ki, yalan düzerek Allah'a iftira etmek için dillerinizin uydurma nitelendirmeleriyle şu helaldir, şu da haramdır demeyin. Yalan düzerek Allah'a iftira edenler kurtulamazlar. Burada Allah bütün mezheplerden bahsediyor. Hepsinin Kur'an'a eklediği haramlar vardır. Deniz ürünü helaldir der. Yok ama şimdi balığa benzemeyeni haram. İpek haram, şu haram. Nerede? Hani nerede? Az bir nimetlenme ardından acıklı bir azap var onlara. Allah adına haram ilan edenler için söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Sana anlattıklarımızı daha önce Yahudilere haram kılmıştık. Biz onlara haksızlık etmedik. Aksine onlar kendi benliklerine zulmediyorlardı. Çünkü Yahudiler kendilerine haram kılıyor birçok şeyi. Başka ayetlerde söylüyor bunu. Kendi benliğine zulmediyorsun tabii, şu haram bu haram diyerek. Şu da var. Rabbin bilgisizlik yüzünden kötülük işleyip de bunun ardından tövbe edip hallerini düzeltenler lehindedir. Bizimkileri de başlayarak Rabbim. Senin Rabbin gerçekten gafur ve rahimdir. Şu da kuşkusuz ki İbrahim başlı başına bir ümmet idi. Bir hanif olarak Allah'ın önünde eğiliyordu, müşriklerden değildi. Onun nimetlerine şükrediyordu. Allah onu seçip yüceltti ve dosdoğru bir yola kılavuzladı. Dünyada ona güzellik verdik, ahirette de o mutlaka barışsever iyiler arasında yer alacaktır. Daha sonra sana şunu vahyettik. Bir hanif olarak İbrahim'in milletine uy. O müşriklerden değildi. Allah bize İbrahim peygamberi örnek olarak verir başka ayetlerde de. İbrahim'in milletine uy diye emir verir ama İbrahim'in milletiyle ilgili hiçbir hadis yoktur. Konu peygamberi örnek almaya gelince hemen o hadisler olmazsa bilemeyiz. İbrahim'in milletine uymak da görev. Hadi nerede İbrahim'in milletiyle ilgili hadisleriniz? Kur'an'daki bilgiler yetiyor burada, değil mi? Konu hadis olunca Muhammed'in hayatı olunca neden yetmiyor Kur'an? Cumartesi tatili sadece onlara, onda ihtilaf edenlere farz kılındı.
Rabbin tartışmakta oldukları şey hakkında onlar arasında kıyamet günü hüküm verecektir. Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle davet et ve onlarla en güzel olan neyse o yolla mücadele et. İslam terör dinidir. IŞİD gerçek İslam. Şüphe yok ki Rabbin kendi yolundan sapanları en iyi bilendir ve o gerçeğe kılavuzlananları da en iyi bilendir. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer ceza ile karşılık verecekseniz ancak size yapılan kötülüğün türü ve miktarı ile karşılık verin. İslam terör dini, hacı, IŞİD falan, o hepsi doğru. Kısas. Fazlasıyla veremezsin cezayı. Eğer sabrederseniz, yani affederseniz, bir şey yapmazsanız elbette ki bu sabredenler için de hayırlıdır. Sabret. Senin sabrın da Allah'ın yardımıyladır. Onlar için tasalanma. Kurmakta oldukları tuzaklar yüzünden de telaşlanma. Hiç kuşkusuz Allah sakınanlar ve güzel düşünüp güzel iş yapanlarla beraberdir. Sadakallahu lezim. Kur'an müthiş bir kitap ya. Huşu geldi içime ya. Tabi Xanax'ın da etkisi var ama <laughs> katalizör oldu yani.